Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben e, dışarıdayken atölyeme kargomu camdan atmışlar. Evet, bugün de Deniz marka hava üfleme makinesinin kutu açılımı ve performans denemesini yapacağız. Hemen e, şeyi açalım, kutuyu. Şöyle ayaklarımı tutayım. Tek elimle çekiyorum. Tek elimle de kutuyu açacağım. Şöyle. Arkadaşlar, kutunun dıştan görünümü güzel. Benim elimle tam bir karış. Elim biraz büyük. Kutunun e, kalitesi böyle orta halli gibi duruyor. Bakalım cihaz nasıl? Hemen cihazı açalım. Bunun bazı yorumlarını okudum. Hani milletin hoşuna gitmiş. Fiyatı da normal yani. Çok pahalı da değil. Uygun da değil. Yani orta halliydi. Alayım dedim. Evet. Şöyle sert plastikten üfleme çubuğu çıkıyor hortumun. Şunu kenara koyalım. Makine geliyor. Bir adet süpürmek için torba. Ee, geçen günden ayrı olarak buraya bir de fermuar koymuşlar. Kumaşı biraz daha kaliteli duruyor. Hemen makinemizi çıkaralım. Makine bayağı küçük. Yani diğer geçen günkü makineye göre bayağı küçük. Ama plastiği daha kaliteli duruyor. Bakın, bir de kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Bir de satıcı içine not bırakmış. Ne yazmış? Güvenliğiniz ve Deniz King ürünleri kullandığınız için teşekkür ederiz. Bizim için bir onurdur. yirmi gün içinde sebepsiz iade ve değişim hizmetinden yararlanabilirsiniz. iki yıl sonra da satış garanti hizmetinden ürün kullanım talimat videolarından yararlanabileceğiniz söz veriyoruz diyor. Ürünle ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen bizimle iletişime geçin ya da iade talebinde bulunun. Sizi memnun etmeye çalışıyoruz ve dürüst yorumlar bırakmak istiyoruz. Satış sonrası servis. Instagram adresini yazmışlar. Bu şekilde. Arkadaşlar, ürünü hemen fişe takıp deneyelim. Bakalım şeyi nasıl, performans. Evet arkadaşlar, ürünü fişe taktım. Çalıştırıyorum. Oo. Şöyle.
Şunu tekrar alayım. Arkadaşlar bu koli. Bakın. Koliyi tekrar tekrar atıyor. Tekrar alayım. Geriye geldim. Bakın çalıştırıyorum. Biraz uzaktan. Bir otuz santim yaklaştım. Evet, poşet moşet. Hemen açarsa onu da atıyor. Poşet şuralarda. Kitaplar yanında. Neyse, e, şimdi fasılaya girelim. Arkadaşlar yani ürün küçük. Yani aslında küçük olması benim için daha avantajlı. Çünkü kombi bakımlarına falan gidiyorum. Ben bunu kombi bakımı. Kombi bakımında cihazın iç temizliği için, ondan sonra ofis temizliği, ondan sonra arabamdaki toz toprak, onları üfelesin diye aldım. Vallahi şu küçük motor maşallah iyi ya bayağı. Şöyle küçücük bir şey ha. Yani beş santimetre kare gibi bir şey. Şöyle bak. Metrem buradaysa getireyim de hemen ölçelim. Ölçülerini vereyim ben size. Evet arkadaşlar bak. Şöyle cihazı düzelteyim. Hemen bakın. Evet. altı santim. Dur bakayım. Abi motorun dış kılıfı altı buçuk santim. altı buçuk altı buçuk. Ee, uzunluğuna gelelim hemen. Uzunluğu da kırk üç kırk dört santim şeyle beraber, başlığıyla beraber. Aslında boyuna göre performansı güzel. Ben bunu süpürmek için pek kullanmayacağım. Ee, fanı için almıştım zaten. Şöyle göstereyim. Cihazın kullanım ömrü nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Cihaz şey olarak güzel yani, hoşuma gitti. İzlenim, ön izlenim güzel. Bastım çalışıyor. Plastiği güzel. Malzeme kalitesi fena değil. Aradığım cihaz diyebilirim. Yani uygun fiyatlı. beş yüz seksen iki liraya falan geldi bu. Kargo dahil. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Daha sonra tekrar ürün aldığım zaman sizlerle teker teker paylaşım yapacağım. Hoşça kalın.